Evet sevgili gönül dostlarım, Rize'den aktar memo. Aktar olduğum için size bir şey aktaracağım. Tabii bugün önemli bir şey aktaracağım. Şu anda Rize'den balın menba olan Rize'de Balodak firmasındayız efendim. Rize'nin üç bin iki yüz rakımlı ballarından V I P özel şeker hastası olanlar bu baldan yiyebilir efendim. Şifa Allah'tan biz tavsiye ediyoruz. E, bu balın diğer faydaları neler? İşte sayma ayrı saymakla bitmiyor. Önünde bir liste var. E, buradaki arkadaşlarım Rize'nin özünden, dağlarından, yaylalarından üç bin iki yüz rakımlı yaylalardan almış olduğu balları burada satışa sunmuşlar efendim. Ve bal satmıyorum efendim. Şifa niyetine ilaçlık bal satıyorum efendim. Eğer ilaçlık bal almak isteyen varsa bizi bulsun efendim. Şifa Allah'tan tavsiye ediyoruz. Telefon numaralarını alt tarafa yazacağız efendim videonun önüne. E, aramak isteyen kişiler Balodak firmasını arasınlar. Bizim için size özel bir yüzde on iskonto indirim almışım efendim. Aktar memo dediniz mi size ekstralarında fiyatların haricinde ekstralarında yüzde on indirim yapacaklar efendim. Şifa Allah'tan tavsiye ediyorum. Sizin için de bir sefer yemek istiyorum baldan ne kadar etkili ve tesirli olduğunu anlatmak için. Bismillahirrahmanirrahim. Bak bal yediğiniz zaman eğer boğazını ilk seferde yakıyorsa, vücudunu hissediyorsa balı şifadır efendim, tedavidir efendim. Şifa Allah'tan biz tavsiye ediyoruz. Sağ olun, var olun.